Ay ablam oldu mu böyle? Bari çayı ben yapsaydım.
Ay kız misafir miyim ben?
Değilsin tabii de. Abla. Müdür bey bir şey demedi değil mi? Bak dediyse hemen kalkayım gideyim ben.
Kızım ne diyecek adam? Geçmiş olsun dedi. Daha kaç defa daha soracaksın acaba Nermin ha? Şekeri ver. Heh. Ünlü iş adamı Cengiz Gökdeniz'den kızına beş yüz bin liralık doğum günü hediyesi. Bu ne be? Bak gördün mü?
Ay abla bize ne bundan?
Ne demek bize ne kız? Ay sen canın pahasına çalışıyorsun, üç kuruşu denkleştireceğim diye. Kızın perperişan ortalarda, o da gitsin kızına dünyaları alsın. Oh ne ala memleket. Ah be Nermin ah. Zamanında çok söyledim ama dinletemedim be kızım sana. Gidip Bahar'ın hakkını isteyecektin anneciğim.
Ay abla sus artık. Eksik kalsın canım parası da pulu da çöp bile istemiyorum ondan.
Kız Nermin iyi misin?
Ay iyiyim. İyiyim.
İyi ol anneciğim.